Evet çok değerli Müslüman kardeşlerim hepinize selamun aleyküm. Burada bir kardeşimiz var bizim.
Aleykümselam.
Kardeşim hayırlı iftarlar inşallah.
Allah razı olsun cümlemizden.
Niyetli misin kardeş?
Niyetliyiz.
Allah'ına kurban. Ya bu oruç tutunca ne kadar insan rahat oluyor değil mi kardeş ya?
Vallahi billahi hiç sorma ya.
Ben oruç tutmadım yani oruç tutuyoruz ya elhamdülillah. Ramazan'dan önce ağrımsızım vardı. Ramazan'a girdim.
Ağrısız yok.
Vallahi geçti ağrısız ya.
Bende de aynısı.
Yemin ediyorum demek ki bu Allahu Teala değil mi?
Bağırs ha, bağırsaklarda sıkıntı var. Oruç diyorum. Hiç yok.
Hiçbir şey kalmıyor.
Oruçtan önce bağırsaklar kütür kütür.
Arkadaş bu nasıl bir şeydir ben anlamadım vallahi. Demek ki Allahu Teala oruç tutana bir yani şifa veriyor öyle mi abi ya?
Aynen öyle.
Ne kadar güzel ya. Burada Hakan şefimiz var. Hakan şefimiz. Hakan şefimiz öyle mi?
O, oruç tut, sıhhat bul diyor. Tabii. Her zaman.
Yani siz oruçlu musunuz? Niyetli misin? <laughs> Hakan abi. Bu abimiz beş vakit namaz kılıyor da ben makara yapıyorum ya. Abi şimdi a- abi şimdi anladım da şimdi neden abi bu oruç oruca başlayınca ağrısız kesiliyor abi ben anlamadım ya.
İlaç kullandığım için tutamıyorum. İçim içimi yiyor da. Vücut kendini dinlendirmeye alıyor.
Allah'ın hikmeti.
Ama bir anda keser mi ağrıyor arkadaş ya?
Keser. Şimdi bunu yayınlayacak mı yoksa yayınlayacağım mı yayınlamayacağım mı?
Ya bir anda Allahu Teala ağrıyı alıyor ya. Ha? Abi bunu ben YouTube'a açacağım abi. Milyonlarca kişi görecek kardeşim. YouTube'a atıyoruz arkadaş ya.
Ama o zaman ötesini açıklamayayım.
Açıklayabilirsin abi. Aleyküm selam kardeş. Açıklasan abi rahat ol yani abi rahat.
Şimdi
Ya yani Müslümanız kardeşim. Tutmayan arkadaşlara tavsiye edin. Oruç tutsunlar değil mi kardeşim öyle mi?
Aynen öyle. Aynen aynen.
karaciğerin erkeklerde en dinlendiği aydır oruç tuttuğumuz ay.
Karaciğerin.
Tabii.
Ha.
Şimdi karaciğer neyi sağlar?
Bazıları abi şunu söyleyeyim.
Kanı temizler.
Stres yapıyorlar tutamıyorum diyenler var onlar.
Geçecekler.
Onlar geçecekler.
Değil mi?
Geçecekler.
Öyle bir şey yok değil
Şimdi
Böyle diyor yok.
mi abi?
bayanlar bayanlar aybaşı görür.
Öyle diyor yok.
Çok affedersiniz.
Evet.
Necizlikten ay başında temizliğini sağlar.
Evet.
Ne olur? Vücut kendini, metabolizma kendini yeniler.
Evet.
Erkeklerde bu olmadığı için en güzel yük karaciğere biner.
Aa.
Senede 11 ayın sultanı Ramazan'da da herkes karaciğeri kanla temizlediği için sıhhat bulursun.
Vay be ben bunu bilmiyordum ha. Demek demek hanım ablalar ay başıyla temizliyor.
Vücudunu dinlendirir. Tabii.
Erkekler de Ramazan'a girdiği zaman vücudu dinlenince temizlenmeye başlıyor.
Yani karaciğerin 10 numara dostu.
Ben bunu bilmiyordum. Sen biliyor muydun kardeş? Bak bu da bilmiyormuş ya. Vallahi helal olsun abi. Ne kadar güzel. İşte şef dediğin böyle ilimli olacak değil mi kardeşim? Maşallah.
Yaradan bunu bize böyle
Şefin
Ya
verdi.
kralı. Şeflerin kralı.
Allah'ına kurban. Vallahi maşallah ya.
Şimdi iftara doğru iftarlıklarımızı hazırlayalım.
Abi ne yemeğimiz var ya gösterebilir miyiz abi şöyle takipçilerimize?
Elde benim çorba var.
Geldi gene çorbamız.
Abi çorbamıza bak maşallah subhanallah.
Yayla çorbası o.
Yayla çorbası.
Abi bu kimin kimin bu çorbalar?
Onu karıştıracağız.
Kim getirdi abi bunları?
Bulgur pilavı, tatlı, şekerpare.
Abi bak burada bulgur pilavı.
Şekerpare.
Oo vallahi
Gel buraya,
Orada
var ya abi.
turşulara bak.
da turşularımız, çorbalarımız.
Ne kadar güzel soframıza bak ya maşallah subhanallah.
Evet, bu çorba, yedek çorba.
Bu çorba yedek çorbaymış ya.
Al kirazdan hemen birazdan kirazdan.
Evet sevgili izleyiciler şimdi sevgili kardeşlerim bu videoyu ben niye yapıyorum biliyor musunuz?
Turşuya bak turşuya.
Kolamız var.
Bak turşuya bak abi kola içmiyoruz ben kola içmiyorum abi.
Ayranımız var.
Yani ayran içebiliriz abi. Şimdi ben videoyu niye yapıyorum biliyor musunuz kardeşlerim? Yemin ediyorum akşam iftar saatindeki olan sevinç dünyada hiçbir zevkte yok öyle mi kardeşim? Öyle mi? Yanlış mı toprağım?
Aynen aynen.
Dünyada getirsinler önüne trilyonları koysunlar o tadı bulamazsın kardeşim. Öyle mi abi?
Aynen öyle.
Sevgili kardeşlerim kaç dakikamız var abi bir bakalım abi.
Kepçemizi aldık başkan. Çorbamızı bir karıştıralım.
Kaldı iki dakikamız. Yani kurban oldum Allah sabahtan akşama kadar bize nimet veriyor ya. Bu orucun güzelliği ne kadar güzelmiş abi. İnsan strese giriyordum abi başlarda oruç tuttuğum zaman ama ondan sonra stres de gitti abi.
Streslik bir şeyimiz yok.
Stres de gitti ya. Bazıları diyor strese giriyorum ulan diyor karıyı dövüyorum, çocuklara saldırıyorum, insanlara saldırıyorum oruç o yüzden tutmuyorum biliyor musun?
Soğuk suyla hemen namazın abdestini alıyorsun, namaz abdestini.
Evet.
Besmeleni çekiyorsun. Ne stresin kalıyor, ne dargınlığın, ne küfürün, ne
Ulan iki turdur
Ya
asabiyetin.
direksiyondan inmiyorum ya.
ya. İlk başta stres oluyor ama ondan sonra insan yavaş yavaş stres falan kalmıyor abi. Bitiriyor yana.
Stressiz insan yok.
Fuat abim geldi bakın. Bu adam yılların otobüsçüsü. <laughs> Görüyorsunuz Fuat abimi. Fuat abi Ramazan'la alakalı ne demek istersin abi şimdi? Bu kardeşlerimiz var YouTube'da biliyor musun? Onlar bizi takip ediyor. Biz de onları seviyoruz. Yani böyle bir video yaptım da kısa böyle bir Ramazan için bir şey söyler misin abi?
Tamam. Şöyle söyleyelim.
Ramazan'da oruç tutmak nasıl bir şeydir abi? Böyle bir...
Ramazan süper. Oruç tutmak tabii ki o da ayrı bir duygu.
Evet.
Güzel yani hoş. Gençlere de tavsiye ederiz. Bazı gençleri görüyoruz yani tutmuyor ama.
Evet. Allah'ın varlığını hissediyor, hissediyor, hissediyor mu insan abi yani Ramazan'da?
Tabii tabii.
Değil mi? Allah'ın büyüklüğünü, varlığını hissediyor değil mi insan abi?
Şöyle ayrı bir manevi bir havaya giriyorsun.
Ya değil mi? Fa- Bambaşka bir alem var yani öyle mi abi?
Duygu, düşünce dünyan değişiyor.
Ya bambaşka bir aleme giriyoruz değil mi abi sanki?
Aynen aynen.
Farklı bir alem. Toprağım sen bir şey demek ister misin?
Yok ben şimdi bir şey diyemem.
Niyetli misin kardeş?
Ben niyetliyim ben. Sağ ol.
Allah'ına kurban.
Allah razı olsun.
Sen nerelisin toprağım ya? Ben seni daha ilk defa görüyorum toprağım otobüsü.
İlk defa görüyorsun ha?
Ha? Vallahi ilk defa.
Siz neresi?
Ha?
Neresi?
Erzurum toprağım.
Neresinden?
İspir.
He.
Sen?
Ben de Horasanlıyım. Doğu yeri Ağrı.
Horasan. Ya maşallah kardeşim ya.
Hemşeriyiz.
Sen yeni mi açtın toprağım sen burayı ya?
Sekiz ay oldu.
8 ay. Toprağım aha ben seni görmüşüm bak.
Yeni geliyorsun evet.
Vallahi.
Tamam gel. Ramazan'da nasılmış demek. Bak orada. İftar saati.
Sen gördün mü ben?
Ben de görmedim.
Sen gördün mü beni? Vallahi.
Yeni gördüm.
Ulan demek burası büyük bir şirket. O yüzden ilk defa denk geliyoruz ya.
Evet evet. evet göremiyoruz.
Neyse sevgili kardeşim toprağım Rama oruçla alakalı bir şey demek ister misin toprağım?
Teşekkür ederim.
Oruç hoştur güzeldir ama değil mi?
Evet güzel evet.
İnsan Rahmani bir havaya giriyor değil mi toprağım?
Hadi Mücahit gidelim.
Aç insanların halinden anlıyorsun.
Değil mi toprağım ya ne güzel toprağım bak.
Başka diyecek bir şey yok evet.
En güzelini bak bu kardeşim söyledi görüyor musun?
Vaktimiz dar.
Gidelim toprağım. Kaldı iki dakika dakika.
Gidelim.
Benim saatim gelmiş.
Ha.
Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.